Opel Corsa D aracımız arkadaşlar yüz bin kilometre olmuş. Bujileri hiç değişmemiş. bir dört benzinli aracın bujileri hiç değişmemiş. Aracın sahibi bayan, bugüne kadar ben hiç buji değiştirmedim diye bize söyledi arkadaşlar. Bujileri söktüğümde arkadaşlar tamamen uçlarının yemiş, bitmiş olduğunu gördüm. Şöyle size odaklayarak göstereyim arkadaşlar. Yeni bujilerin ucunu görüyor musunuz? Size bunu niye gösteriyorum? Benzinli araçların da bazı değişecek parçaları var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, en önemlisi buji arkadaşlar. Yani şu hale bir bakın. Tamamen erimiş, ateşlemeyi yapmıyor. Araba patır patır tekliyor. Rampalarda hiç gitmiyor. Şu hale bakın. Nasıl değil mi arkadaşlar? İşte yüz bin kilometre nasıl dayanmış da bu araç gitmiş. L P G olsaydı hiç gitmezdi. Yine benzinli olduğu için araç yine de dayanabilmiş arkadaşlar. Çok yazık. Bu konularda araç sahipleri çok bilinçsiz. Özellikle bayan araç sahipleri bilinçsiz arkadaşlar. Gerçekten ve gerçekten bayanlara sesleniyorum. Sanayi ortamına gitmek istemiyorsanız, servislere gitmek istemiyorsanız bir yakınınız, bir arkadaşınızla araçlarınızı ara sıra periyodik bakımlar yaptırın. Bujileri değiştirtin. Yani demem o ki e, arkadaşlar gerçekten ve gerçekten trafikte dolaşan benzinli araçların çok bakımsız olduğunu fark ediyorum. E, mesela Nurettin abi dün Passat'ını getirdi. on bin kilometre bile dolmamıştı. Yağ bakımlarını yaptık. Periyodik bakımlarını yaptık. Ondan sonra cima söyleyeyim, bugün de minibüsünü getirdi, bıraktı. Periyodik bakımlarını yapacağız. Araç sahipleri bilinçlenin, bilgilenin, araçlarınızı düzenli kullanın, arızasız yolda kalmadan kullanın arkadaşlar.
Teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için İsmail abi.